Merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Ocak iki bin yirmi altı Perşembe. Önümüzde yine bu haftanın e, siyasi analizlerini içeren bir yığın kaynak var. Biliyorsunuz hafta başından beri Suriye'deki son gelişmeleri ve Türkiye'nin rolünü konuşuyoruz. Pazartesi salı günkü yayınlarda tartışma daha çok zafer mi, tuzak mı ikilemi üzerindeydi. Ama bugünkü yazılara şöyle bir bakınca, yani özellikle ana akım medyada tartışmanın tek bir yöne doğru kesin bir şekilde kaydığını görüyoruz. Mutlak bir zafer ve tarihi bir başarı söylemi.
Kesinlikle. Sanki hani tartışmanın bir tarafı tamamen sessizleşmiş de geriye sadece bir kutlama kalmış gibi bir hava var. İşte bizim bugünkü görevimiz de tam olarak bu. Yani amacımız bu ezici zafer anlatısının tadını kaçırmak değil ya da ne bileyim bir karşı tez üretmek hiç değil. Tam tersine bu güçlü anlatının hangi temel varsayımlar üzerinde durduğunu anlamaya çalışacağız. Yani bir binanın temelini kontrol eder gibi bu anlatının görünmeyen, sorgulanmayan kolonlarını masaya yatıracağız. Çünkü en güçlü görünen fikirler bile sorgulanmadan kabul edilen varsayımlar üzerinde yükselir.
Harika bir benzetme bu. O zaman işe o temeli, yani hafta boyunca zihnimize yerleşen o iki ana çerçeveyi kısaca hatırlatarak başlayalım. Bu sayede bugünkü yazıların neyin üzerine inşa edildiğini daha net görebiliriz sanırım.
Elbette. Haftanın başında iki ana eksen vardı. İlki, Türkiye'nin genel durumuna ilişkindi. Bir yanda Suriye gibi sahalarda e, kartları dağıtan, proaktif bir oyun kurucu güç, diğer yanda ise içeride ekonomik ve kurumsal olarak zorlanan, çatırdayan bir yapı. Bu ikilem analizlerin çoğunda bir gerilim unsuru olarak hep vardı.
İkincisi ise doğrudan Suriye Anlaşması ile ilgiliydi ve çok daha keskin hatlara sahipti. Hafta ortasına doğru bu tartışma iyice belirginleşti, değil mi?
Hı hı.
Bir tarafta bu Türkiye'nin mutlak zaferidir, S D G'nin yani Suriye Demokratik Güçlerinin kökü kazınmıştır diyenler. Diğer tarafta ise dikkat, bu A B D'nin S D G'yi siyasi olarak meşrulaştırmak için kurduğu bir tuzaktır endişesini dile getirenler. Yani iki kutuplu bir zemin vardı.
Aynen öyle. Ve o tartışma hani sloganların ötesine geçip anlaşmanın maddeleri, garantörlükler gibi daha teknik detaylara odaklanmıştı. İşte bugünkü yazıları bu zeminin üzerine koyup sanki bir röntgen filmini okur gibi yüzeyde görünmeyeni, yani o sorgulanmayan kabulleri ortaya çıkarmaya çalışacağız.
O zaman başlayalım. Bugünkü yazı yığınında en ağır basan, en gürültülü fikir zafer söylemi. İbrahim Karagül'ün Yeni Şafak'taki yazısı bu söylemin zirvesi adeta. Türkiye başardı, Erdoğan başardı diyor. Bu kadar güçlü bir söylemin dayandığı ilk temel varsayım nedir? İlk ve en temel varsayım oldukça iddialı bir şekilde sunuluyor. Örgütler dönemi kapandı.
Bu fikir sadece S D G'nin tasfiyesinden bahsetmiyor. Çok daha büyük bir iddia ortaya atıyor. Bölgede artık devlet dışı aktörlerin, yani vekil örgütlerin devrinin bittiğini söylüyor. Hatta İbrahim Karagül bunu bir adım öteye taşıyıp İmparatorluklar dönemi başladı gibi destansı bir çerçeveye oturtuyor.
Mahmut Övür ve Abdülkadir Selvi gibi ana akım yorumcular da S D G'nin çöküşünü bütün bir vekalet savaşları döneminin sonu olarak yorumluyorlar.
Bu kulağa çok mantıklı geliyor aslında. Sonuçta bölgedeki en büyük vekil örgütlerden biri tasfiye ediliyor. Neden bu bir dönemin sonu olmasın ki? Bu varsayımın zayıf karnı nerede?
Zayıf kalın, olaya sadece vekil üzerinden bakmasında. Bu anlatı sponsorun yani A B D'nin hedefini değiştirdiğini varsayıyor. Yani diyor ki A B D artık vekil örgütlerle iş yapmaktan vazgeçti. Peki ya öyle değilse, ya A B D'nin bölgedeki hedefi hiç değişmediyse de sadece kullandığı enstrüman değişiyorsa? İşte bu noktada Naim Baburoğlu'nun Sözcü'deki yazısında kullandığı İngiliz anahtarı benzetmesi çok aydınlatıcı.
İngiliz anahtarı benzetmesi, bu tam olarak ne anlama geliyor?
Şöyle, Baburoğlu diyor ki, ustanın elinde bir alet çantası vardır. Bazen bir vidayı sökmek için yıldız tornavida kullanır, işe yaramayınca düz tornavidayı dener. O da olmazsa bir İngiliz anahtarı alır ve vidayı onunla söker. Amaç aynıdır, vidayı sökmek. Sadece alet değişir.
Anladım. Baburoğlu'nun sorduğu soru şu. Acaba A B D artık işlevini yitirdiğini düşündüğü, yönetmesi zorlaşan S D G anahtarını bir kenara bırakıp şimdi çantadan Şam yönetimi anahtarını çıkarmış olabilir mi?
Bu, örgütler döneminin bittiği değil, vekilin değiştiği anlamına gelir.
Anladım. Yani S D G'nin tasfiyesi aslında A B D'nin bölgedeki kontrolünü öngörülemez bir örgütten, kendisine daha bağımlı olabilecek, daha istikrarlı bir devlet aktörüne devrederek devam ettirmesi hamlesi olabilir. Bu vekalet savaşlarının sonu değil, sadece bir sonraki perdesi demek. Bu gerçekten de bütün resmi değiştiriyor.
Kesinlikle. İşte bu fikir, yani vekilin değişmiş olabileceği ihtimali bizi zafer anlatısının bir diğer temel direğine getiriyor. Hani sürekli deniyor ya, A B D'nin Büyük Orta Doğu Projesi yani B O P Suriye'de çöktü diye. Bu, zafer tezinin adeta bel kemiği. Türkiye'nin bu büyük Amerikan projesine çomak soktuğu ve onu bitirdiği fikri anlatının en çekici kısmı.
Evet, bu tez çok güçlü. Neredeyse herkes bunu söylüyor. Yıllardır süren bir tartışma bu. B O P kelimesi bile kendi başına çok yüklü bir anlama sahip. Peki bugünkü yazılarda bunun aksini düşündürecek, bu kadar güçlü bir tezi sarsacak somut bir kanıt var mı? Yoksa bu sadece bir karşı yorum mu?
Aslında kanıt projenin sahibinin kendi ağzından geliyor diyebiliriz. Bu yüzden Arslan Bulut'un Yeni Çağ'daki bugünkü yazısı kilit önemde. Bulut, zafer naraları atanlara adeta soğuk duş etkisi yapacak bir detayı hatırlatıyor. Anlaşmanın mimarlarından biri olan, dönemin A B D Başkanı Trump'a yakın isimlerden Tom Barrack'ın kendi açıklamasını aktarıyor. Barrack, bu yeni Suriye modelinin neye hizmet ettiğini açıkça söylüyor.
Dur bir dakika, yani anlaşmayı yapan Amerikalı yetkili kendi ağzıyla bunun ne amaçla yapıldığını açıklamış mı? Bu inanılmaz bir detay. Zafer kutlamaları arasında nasıl gözden kaçmış bu? Ne diyor Barrack?
Barrack, bu yeni düzenlemenin Başkan Trump'ın cesur Orta Doğu barış planını ilerletme amacına hizmet ettiğini söylüyor.
İlerletme mi?
Aynen. Yani projenin bittiğini değil, tam tersine bu hamleyle ilerletildiğini ifade ediyor. Bu birinci ağızdan projenin devam ettiğine dair çok güçlü bir kanıt.
Bu durumda bambaşka bir nedensellik zinciri kurabiliriz.
Nasıl bir zincir olurdu bu?
A B D, başa çıkması zor, ideolojik olarak angaje bir piyon olan S D G'yi denklemden çıkarıyor.
Yerine uluslararası alanda sıkışmış, ekonomik olarak kendisine daha bağımlı olacak ve en önemlisi İsrail'in güvenliğini önceleyecek yeni bir Şam yönetimiyle anlaşarak projesini daha sessiz, daha etkin ve daha az maliyetli bir şekilde ilerletiyor.
Yani bu, projenin iptali değil.
Daha sofistike bir aşamasına geçişi olabilir. Bu okumayı Yeni Şafak'ta yazan Süleyman Seyfi Öğün'ün tezi de destekliyor. Öğün, bunun tekil bir olay olmadığını, uluslararası bir konsorsiyumun projesi olduğunu, yani planlı bir sürecin adımı olduğunu söylüyor.
Bu gerçekten de bütün perspektifi alt üst ediyor. Projenin çökmesi değil, evrim geçirmesi. Peki, o zaman gelelim en hassas, en kritik kabule. İbrahim Karagül'ün o epik ifadesiyle. Bu süreç Türkiye'nin net bir jeopolitik zaferidir. Bu vatandaşın da duymak istediği, hepimizi gururlandıran bir iddia. Peki bu güçlü anlatının zayıf halkası, görünmeyen riski ne olabilir?
Burada mecburen spekülatif ama verilere dayalı bir soru sormak zorundayız. Peki ya bu mutlak bir zafer değilse ya da zaferin görünmeyen bir bedeli varsa? Bu sorunun cevabı yine hafta başında konuştuğumuz ama zafer sarhoşluğuyla unutulan bir endişede gizli. Hatırlarsan yeni Suriye Anayasası'na grupların eşitliği gibi bir ilkenin girebileceği ve bunun ileride Türkiye için bir emsal teşkil edebileceği konuşuluyordu.
Evet, yani Suriye'de federatif bir yapının anayasal güvenceye alınması ve bunun bir model olarak sunulması riski.
Aynen öyle. Arslan Bulut bugünkü yazısında bu tehlikeye tekrar parmak basıyor ve çok çarpıcı bir iddiada bulunuyor.
A B D, Suriye için geliştirdiği bu modeli Türkiye'ye de dayatıyor.
Yani Suriye'deki kazanımın bedeli, gelecekte Türkiye'nin kendi üniter yapısı üzerinde kurulacak bir baskının önünü açmak olabilir. Bu, zafer kelimesinin yanına konduğunda oldukça rahatsız edici bir ihtimal.
Bu jandarma rolü kulağa pek de zafer gibi gelmiyor açıkçası. Bu, Türkiye'nin bölgedeki otonomisini uzun vadede kısıtlar mı demek? Yani biz sahada istikrarı sağlarken bölgenin nihai statüsüyle ilgili kararlar Washington'da mı alınacak?
Bu en büyük risklerden biri. Türkiye, Suriye'de istikrarı sağlamakla görevlendirilmiş, terör örgütlerini temizlemek gibi zor işleri üstlenmiş, ancak bölgenin nihai siyasi ve hukuki statüsü üzerinde söz hakkı Pentagon veya Dışişleri Bakanlığı'nda olan bir bölge jandarması rolüne itiliyor olabilir. Bu senaryoda kısa vadede elde edilen sınır güvenliği kazanımı, uzun vadede Türkiye'yi stratejik bir tuzağın içine çekme riskini barındırır. Bu, metinlerde açıkça yazılmıyor elbette ama farklı kaynaklardaki verileri birleştirdiğimizde ve ya öyle değilse diye sorduğumuzda ortaya çıkan en ciddi analitik soru işareti bu.
Bütün bu konuştuklarımızı bir araya getirince, bugünkü yazılı gündemi hafta başıyla kıyasladığımızda nasıl bir değişim görüyoruz? Tartışma daha mı az sorgulayıcı bir hale geldi yoksa daha mı teknikleşti?
Çok net ve çarpıcı bir fark var. Hafta başında ve ortasında zafer ve tuzak anlatıları en azından bir denge içindeydi.
Tartışma, iki farklı tezin argümanlarını çarpıştırdığı teknik bir zeminde ilerliyordu. Ancak bugünkü yazılı gündemde özellikle ana akım yorumculara baktığımızda sorgulamanın neredeyse tamamen ortadan kalktığını ve mutlak bir tarihi başarı anlatısının ezici bir üstünlük kurduğunu görüyoruz.
Yani o teknik tartışma bitmiş.
Bitmiş. Analitik derinlik yerini İbrahim Karagül'ün yazısındaki gibi epik, neredeyse mitolojik bir dile bırakmış. Gündem teknikleşmekten çok zaferin kendisini kutsamaya, onu tartışılmaz bir gerçeklik olarak sunmaya odaklanmış görünüyor. Analiz yapmaktan çok neredeyse bir destan yazma moduna geçilmiş gibi.
Bu zafer anlatısının bu kadar baskın ve sorgulanamaz hale gelmesi, senin de işaret ettiğin potansiyel riskleri ve alternatif okumaları tamamen görünmez kılıyor. Bu da yarın öbür gün karşımıza çıkabilecek sorunlara hazırsız yakalanmamıza neden olabilir.
Kesinlikle. Bugünkü analizimizin amacı da tam olarak buydu. Bize sunulan bu güçlü ve rahatlatıcı anlatıların arkasına bakmak, sorgulanmayan kabulleri fark etmek ve olası alternatif okumalara bir kapı aralamaktı. Çünkü en kritik detaylar genellikle zafer kutlamalarının gürültüsünde duyulmaz hale gelir. Bu da bizi şu düşünceyle baş başa bırakıyor. Eğer zafer bu kadar kesin ve mutlak bir dille anlatılıyorsa, bu anlatının özellikle örtmeye çalıştığı veya gözden kaçırmamızı istediği bir sonraki hamle ne olabilir?
Belki de asıl dikkat etmemiz gereken bu gürültünün bastırdığı o sessiz detaylardır.
Mükemmel bir kapanış sorusu. Üzerine düşünmeye değer.
Deep Dive'ı dinlediğiniz için teşekkürler. Yarın yeniden görüşmek üzere.